Herkese selamlar arkadaşlar, bugün nasıl Brawl Stars banner yapılır bunu sizlere arkadaşlar detaylı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar ilk öncelikle bize lazım olacak uygulamalar sadece Pixel App. Sadece Pixel App arkadaşlar. Bir de YouTube'dan bir tane boş banner bulacaksınız. Zaten Brawl Stars boş banner yazın arkadaşlar. İlk çıkan videoyu tıklayın. Oradaki linkler zaten link veriyor arkadaşlar. Beğendiğinizi alın diyorum sizlere. Şimdi banner'ı yüklediniz diyelim. Banner'ı yüklediniz abicim. Nereden şimdi bakacağız bu banner'a? Banner'ı nasıl koyacağız arkadaşlar? Buraya basıp ondan sonra buraya basıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bannerlarımız var. Ben şuradaki banner'ı seçeceğim. İnşallah bu videoyu izledi, bu bannerların sahibi bu videoyu izliyorsa inşallah kızmaz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun AB fontunu ayarlayacağız. Yani fontunu ayarlayacağız. Şimdi buraya gelip gördüğünüz gibi burada font var. AB yazıyor arkadaşlar. Buraya basıp buraya basıyoruz. Ondan sonra Comic Font'da basıyoruz. Oka basıyoruz arkadaşlar. Bu şey fontu nereden bulacaksınız? Tabii ki de Google'dan bulacaksınız. İndirip arkadaşlar oraya aktaracaksınız. Yani kolay bir şekilde aktarılıyor zaten. Şöyle arkadaşlar Ensar yazalım. Şimdi bunun biz 3D'sini ayarlamadan önce bir klorunu ayarlayalım. Şuradan nerede klor? Burada gördüğünüz gibi buna basıyorsunuz. Ondan sonra şu artıya basın arkadaşlar. Şuraya basıp bakın buraya basıyoruz. Buna bastıktan sonra arkadaşlar şöyle bir kırmızıya çekelim biz. Hop, kırmızıya çektikten sonra buraya basıyoruz. Ondan sonra bunu da bir kırmızıya yapalım. Azıcık da bir siyahlık ekleyelim. Tamamdır. Bunu arkadaşlar yaptık. Ondan sonra tike basalım. Ondan sonra arkadaşlar 3D text'e geliyoruz. Buraya etkinleştirip Dark'ın kısmı var arkadaşlar. Darken. Buraya 77 yapıp hemen şöyle bir 77 yapalım da. Evet, 77 yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan gelip şöyle, ay yanlış yere bastım.
Stroke var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Ondan sonra burayı etkinleştirdikten sonra burayı 10 yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 yaptık bunda. Ondan sonra 3D şey var. 3D şu an göremiyorum. 3D rotate diye bir kısım var. Ben pek İngilizce okuyamam. Şöyle yapıp şöyle arkadaşlar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunun üzerine tekrardan basıp şuradaki kalem işaretine basıyoruz. Ondan sonra buradaki kopyala işaretine basıyoruz arkadaşlar. Ve bunun yine klorunu ayarlıyoruz. Buraya basıp zaten grade'deydi. Artıya basıp arkadaşlar hemen şöyle ayarlayalım. Evet, şöyle. Buraya basalım yine. Şöyle azıcık da bir kararlılık verelim. Ay, gri verelim. Şöyle yapalım. Ha, bayağı iyi oluyor yalnız. Arkadaşlar yaptıktan sonra şu tike basalım. Ondan sonra şurada kalem işareti var yine. Ondan sonra arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Buraya da isminizi yazıyorsunuz. Ben Talha yazacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı da azıcık küçülteceğim. Ondan sonra buraya bir daha basayım ben. Tekrardan da şöyle 3D Rotate'ye basıyoruz. Ondan sonra şuraya şöyle gördüğünüz gibi, hatta şunu biz bir ortalayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yaptık. Şimdi bunları nasıl kopyalayacağız? Yani nasıl galerimize aktaracağız? Bakın arkadaşlar, buraya basıp şu kilitliyoruz bunları. Kilitlemezsek olmaz. Kilitliyoruz ki arkadaşlar bunlar hareket etmesin. Ve ondan sonra şurada bir yer var, bir kısım var. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar burada Save as Images var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Ondan sonra burada Save to Gallery var arkadaşlar. Buraya basarsak reklam çıkıyor. Evet. Hemen arkadaşlar böyle çıkalım. Bizim galerimize eklendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalımda bulabilirsiniz bunu. Profilime bakıp. <sighs> Arkadaşlar neyse, bugünkü videomda bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu banner'ı nasıl profilimize koyarız arkadaşlar. Bunun detaylı anlatımını istiyorsanız Kanalıma, videoma arkadaşlar 10 like gelmesi lazım. Ondan sonra nasıl banner'ı koyarız, bunu videosunu çekeceğim ve bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. O da Brawl Stars nasıl logo yapılır bu arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomda bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.